Benim Masalım dokuzuncu bölüm fragman Analiz teyze Aji'ye şekeri getirmesini söyleyecektir. İşte orada bakın diyecektir. O da tamam getireceğim diyerek yanından ayrılacaktır. Hayatımız mahvoldu diyecek Mahua'ya, bu evin iyi bir gelini olursun umarım diyecektir. Hayır diye bunu kabul etmediğini söyleyecektir. Teyze bunu göreceklerini anlatacaktır. Mahua ne kadar atılacak diye soracaktır. Mahua ben ve Ai mutfakta düğünün ilk çayını hazırladık diyecektir. Bütün aileyi beklemekten öldürdün diyecektir. Bu kadar gerizekalı bir insanın olacağı hiç aklıma gelmezdi diyecektir. Teyze düğünün ilk töreninde çay yapacak mısınız diyerek Mahua'ya soracaktır. Bizden bir şans istediniz değil mi, iyi bir kız kardeş olacağını gösterdi diyecektir. Bunun yaprak suyunun kaynatılmasıyla yapılan bir aile töreni olduğunu söyleyecektir. Mahua'ya sizi uyarmıştık diyecektir. Mahua amma J'den onu affetmesini isteyecektir. Mahadev'in yemek yapmayı bilmediğini söyleyecektir. Hoş geldiniz diyecek, şimdi biraz yaptıklarınızdan servis edin diyecektir. Eğer onu bize vermiş olsaydınız gelecek olandan daha iyi olurdu diye anlatacaktır. Teyze Mahua'ya bunu doğru şekilde yaparsanız sütte besin vardır diyecektir. Ayrıca anne ineğin size bir kere süt vermesi de olur diye bahsedecektir. Teyze Mahua'ya bunu alın çok konuşuyor diyecektir. Mahua ise her seferinde bu dil sayesinde hayatta kaldığını söyleyecektir. Ve gidecektir. Amma'nın bunu zevk için hazırladığını söyleyecektir. Bunu konağın mutfağında bulabileceğini söyleyecektir. Onları görmek istiyorsanız dans edelim diyecektir. Teyzesine hayır hatırlamıyorum diyecektir. Sevgili yeğenim babanın işlerine ne olduğuna inanıyor musunuz diyecektir. Sonra gelin nehri boşaltan bu insanlar mıknatıs gibidir diyecektir. Size o kadar yapışıyor ki onlardan uzaklaşmak istemiyor diyecektir. Mahua amcasına yolu açmasını söyleyecektir. Bugün olmasın bu sonunda her şey burada diyecektir. Amcası kes şunu, bizi kavga etmekle tehdit ediyorsun diyecektir. Hadi sen bize layıksın diyecek, Bejoli'nin kavga ettiğini anlatacaktır.
Bu arada efendim bize biraz çay yapın diyeceklerdir. Onun dışında pek çok şeyin nasıl yapıldığını öğrenin diyecektir. Mahua'ya sanki pel pelke barta yapabiliriz diyecektir. Mahua da kuşuyu döverek yapamaz mısınız diyecektir. Hint turşusunu öğüterek te yapabileceklerini söyleyecektir. Öyle diyorsanız o iş sizindir diyerek yapmasını isteyecektir. Dikkatli konuşmasını isteyecek Mahua ve siz her konuda kavga ediyorsunuz diye bahsedecektir. Siz kavga edin biz oturalım Ruş diyecektir. Şambu'dan ilerleyip oturmasını isteyecektir. Oturun diyecektir. Teyze ise durun önce kocanızı böyle besleyin diyerek Mahua'ya öğüt verecektir. Şambu'ya çay olmadığını söyleyecektir. İçerseniz artık kanımızı içmeye devam edin diye öfkelenecektir. Mahua sorunun ne olduğunu soracaktır. Amacı ve Şambu şeker aldı mı diyecektir. Teyze ise o şekerli çay içmez diyecektir. Kız neden şekeri emmesi gerektiğini biliyor diyecektir. Teyzesi hiç amacının olmadığını söyleyecektir. Daliçot Seheb'in şekeri bedava değil mi diyecektir. Teyze tatlıları sindiremediğini biliyoruz diyecek, buradan ayrıldıklarını söyleyecektir. Şambu'dan oturmasını isteyecek ve herkesin önünde kızgın olduğunu söyleyecektir. Ama şimdi şekerli çayınızı içtikten sonra herkes de seni sahiplenmeye başlayacak diyecektir. Aynı anda çok fazla çay var diyecektir. Şambu'ya peki sorun nedir küçük efendim diye olanı söylemesini isteyecektir. Şambu büyükannesine geç kaldık hadi gidelim diyecektir. Çay ne oldu iyi misin diye soracak teyzesi çaya şeker eklenmeyeceğini anlatacaktır. Hiç de değil diyerek söylediğini kabul etmeyecektir. Bunu çok sevdiğini söyleyecektir. Sudhe'ye doktor büyükanneyi aradı diyecektir. Çocuk için hemen doktoru aramalarını bekleyecektir. Babaannesine torununuza yaşattığınız acının kat ve kat daha fazlasını çektiğini söyleyecektir. Artık ne yaparsanız yapın, onu yemek zorundasınız diyecek, bir damla su alamayacaklarını söyleyecektir. Çotşab onu bir kez aradığını söyleyecektir. Böyle bir durumun onun yüzünden olduğunu söyleyerek sinirlenecektir. Önce cümleyi düşünün sonra konuşun diyecektir. Merak etmeyin bununla ilgileneceğiz diyecektir. Şimdi anlayacaksınız ki bizim ailemizde varise zarar vermenin cezası ne kadar ağırdır diyecektir.
Yemeği bitirme zamanının geldiğini söyleyecektir.